Hep Fransız, İtalyan. Oh my God. Oh my God. Söylememesi diye böyle. Hesabım var. Hesabımı ödeyeceksin. Ödeteceğim. Ödeyeceksin.
Sürekli Bülent Ersoy girse ne olur acaba? Twitter numarası.
Dedim halamın dedim gözü görmüyor, onunla uğraşamaz. Uğraşana kadar telefonu kırar dedim.
Hala yemiş.
Kadın bir saat böyle yapacak. Gözlüğümü getirin. Kim ne yazdı?
Ben gidiyorum, ne haliniz varsa görün be. Ayol gözlerine gireyim diye baksana gırtlağıma kadar böyle hiç alışık olmadığım işler benim. Halbuki şöyle bir şeyler olsaydı. Bana anlat sonra ne oluyor ne bitiyor.
Bakayım onlara. Tamam tabii ki hemen. Tamam.
Dedikodusuz yaşayamam. İnsanlar Budayı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba? Hayır. Hayır. Ben sevgi veremem. Hep kendim almaya alışmışım. Ben beceremem. Yapamam. Nereden alınan paralar ortada. Adamın sayesinde kendiniz tırnaklarınızla böyle kazıyarak elde etmediniz.
Evet.
Gece bu delikanlının omzunda noktalanıyor. Adamcağız put gibi dikilmek zorunda kalıyor dakikalarca. Alem kadın.